Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Bugün size hayat bilgisi dersimizden milli bayramlarımız konusunu anlatacağım. Çocuklar, hepimizin hayatında sevdiklerimiz ve ailemizle beraber kutladığımız ve andığımız özel günler vardır, değil mi? Mesela doğum günümüz bunlardan bir tanesidir. Ülkelerin de tarihlerinde o ülke üzerinde yaşayan insanlar tarafından kutlanan özel günler ve milli bayramlar vardır. Bizim ülkemizde de milli bayramlarımız vardır kutladığımız her yıl. Şimdi size onları sayacağım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. on beş Temmuz Milli Birlik ve Beraberlik Günü. otuz Ağustos Zafer Bayramı ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Şimdi size bu özel günler hakkında kısa kısa bilgiler vereceğim. Öncelikle on dokuz Mayıs'ın öneminden bahsetmek istiyorum tarihimizde. Çocuklar, bundan tam yüz yıl öncesinde ülke topraklarımız, vatan topraklarımız düşman devletler tarafından işgal altındaydı. Milli birlik ve beraberliğimiz, bağımsızlığımız tehlike altındaydı. Ve bugünlere son verebilmek için Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve ona inanan arkadaşlarıyla beraber on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde kendileri Samsun'a gelerek milli mücadeleyi başlattılar. Milli mücadelemiz bu şekilde başlamış oldu ve biz her yıl on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlamaktayız. Sonrasında yirmi üç Nisan'dan bahsetmek istiyorum. Evet çocuklar, iki gün sonra yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı kutlayacağız, değil mi? Heyecanlı mısınız? Evet, heyecanlısınız. Bu coşkuyu hepinizin yaşamaya hakkı var. Bütün dünya çocuklarının yaşamaya hakkı var. Şimdi yirmi üç Nisan'ın öneminden bahsedeceğim. Milli mücadelemiz devam ederken milli mücadelemizi çok daha kararlı ve sağlam, güzel bir şekilde yönetebilmek için Mustafa Kemal Atatürk ve halk tarafından seçilen milletvekilleriyle beraber bir meclis kurulması ihtiyacı doğdu. Böylelikle yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde başkentimiz Ankara'da Büyük Millet Meclisi kuruldu ve orada milli mücadelemizle ilgili kararlar alındı. Böylelikle ne oldu çocuklar? Ulusal egemenliğin, halk yönetiminin temelleri atıldı. Nedir peki ulus? Ulusal egemenlikten bahsedeceğim. Ulus, belli bir sınırları olan bir ülke toprakları üzerinde yaşayan halklara biz ulus diyoruz çocuklar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bir ulus devlettir. Egemenlik de özgürlük, bağımsızlık demektir. Ulus egemenliği, ulusun, o milletin egemenliği ve bağımsızlığı demektir çocuklar. Aynı zamanda Atatürk çocukları çok severdi, değil mi çocuklar? Çocuklar da Atatürk'ü çok severdi. Bunun için her yıl yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik adının yanında bir de Çocuk Bayramı ismi yer almaktadır. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmaktadır, değil mi çocuklar? Evet, otuz Ağustos'tan bahsedeceğim. Milli mücadelemiz çok kararlı bir şekilde yürütülmekteydi o zamanlarda, yüz yıl öncesinde ordumuz kurulmuştu ve ülke topraklarımızda bulunan düşman güçleriyle beraber savaşıyordu. Bu düşman güçlerini bir bir şanlı ordumuz yendi ve düşmanı Atatürk'ün önderliğinde ülkemizden kovdu düşmanı, değil mi? Ve otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihindeki o günü biz Zafer Günü ilan ettik. Her yıl otuz Ağustos'u biz Zafer Bayramı olarak kutluyoruz çocuklar ülkemizde. Milli mücadelemizi bitirdikten sonra bizim ülkemizin, halkımızın çok güzel bir yönetim şekline ihtiyacı var, değil mi? Halk tarafından yönetilebilecek çok daha güzel bir yönetim şekline ihtiyacı vardı. Ve böylelikle Atatürk sayesinde yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi çocuklar. Nedir Cumhuriyet? Halk, e, yönetimine dayalı bir, e, yönetim şekli olan Cumhuriyet ilan edildi. Her yıl yirmi dokuz Ekim tarihinde Cumhuriyet Bayramımızı coşkulu ve güzel bir şekilde kutlarız, değil mi çocuklar? Peki milli bayramlarda biz okulumuzda nasıl kutlamalar yaparız? Evet, öncelikle sınıflarımızı süsleriz, okulumuzu güzel bir hale getiririz, değil mi çocuklar? S-, okulumuzda gösteriler düzenleriz, saygı duruşunda bulunuruz ve şanlı bayrağımızı hep birlikte göndere çekerek milli marşımızı okuruz. Bugün milli bayramlarımız konusundan bahsettim. Umarım güzel bir şekilde dinleyip beni anlamışsınızdır. Evet, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.